Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, buyuruyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. El-rik'atan kable salatil fecr idbar nücum ve rik'atan ba'de mağrib idbar sucud. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki sabah namazının iki rekatla sünneti yıldızların kaybolmasıyla kılınır. Akşam namazının sünneti ise secdelerin arkasından, yani farzdan sonra kılınır. Yani bu e, Kur'an-ı Azimüşşan'da e, ayet var. Onun söyle e, yıldızların e, yani artık kaybolmaya e, vakit olma, olduğu vakit e, e, sabah namazının sünneti o manaya geliyor, o mübarek manaya geliyor. Ee, akşam namazından sonra da idbar-ı sucud, o da ayet olarak onların bereketini söylüyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Saat-ı subha hîne tezûlu an kibdil semâ ve hiyel muhbitin afdala fi şiddetil har. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki nafile namaz güneş zeval vaktini geçtikten sonra kılınır. Bu namaz itaat edenlerin namazıdır. En faziletlisi de sıcağın en şiddetli zamanında kılınandır. Yani sabah, öğlen namazı zeval vakti dedi, gölgenin çıktığı vakit. Yani demiştik bu burada öyle olmuyor. Şimdi Mekke, Medine mübareklerin yerlerinde o güneş gölge tam şeyin altında oluyor. Direğin altında hiç gözükmüyor. Ondan sonra başlıyor yavaş yavaş e, gölge çıkmaya. O vakit namaz, öğlen namazıdır. O en faziletli namaz orası. O vakit diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Sallu kablel mağrib rak'ateyn, sallu kablel mağrib rak'ateyn limen şâ. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki akşam namazdan önce iki rekat kılınız. Akşam namazından önce iki rekat kılınız. Bunu dileyen kimse kılar. Yani o akşam namazındaki önce kılınan sünnet biz kılarız. Onlar nafiledir. İsteyen kılar, istemeyen kılmaz onu şeyde. Ama ondan sonraki akşam namazından sonraki sünnet o müekkede sünnet, onu kılmak lazım.
Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Salatul ebrar rek'atan izâ dehalte beytek ve rek'atan izâ haracte. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki iyilerin nafile namazı evine girdiğin iki, girdiğinde iki rekat ve çıktığında iki rekat kılmaktır. Yani sabah e, işe gitmeden iki rekat o nafile namaz zaten kuşluk niyetinde olur. Her şeyine hangi niyete olursa olsun o e, iyilerin namazı Allah iyi kullarından sayar seni. Eve girdiğin vakitte iki rekat kılan da aynı şekilde olur. Yani işten gelip de iki rekat kılıp da eve girmek. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Salatul hecir min salatil leyl. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki hecir namazı zevaldan sonra öğleden önce kılınan namaz gece namazındandır. Yani o e, sünnet şeyin e, öğlen namazının sünneti o kadar kuvvetli, o e, gece namazı gibi sevabı var. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Acilü rekateyn ba'del mağrib terfa'ha ma'al amel. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki akşam namazından sonraki iki rekat ta acele ediniz. Zira o namaz gündüz amellerine ile birlikte yükselir, yükseltilir. Çünkü sabah gündüz namazı ayrı e, hesabı olur, akşamınki ayrı. Onun için o akşam namazının sünnetini akşamın iki rekatı çabuk kılın ki o günün e, amellerinden çıksın, e, amel defterine görünsün. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem عَجِّلُ الرَّكَعَتَيْنِ بَعْدَ الْمَغْرِبِ فَاِنَّهُمَا تُرْفَعَانِ مَعَ الْمَكْتُوبَةِ. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki akşam namazından sonraki iki rekatta acele ediniz ki zira o namaz farz namazı ile birlikte yükseltilir. Yani o görülür bu farzla beraber bugünün hepsi tamam olmuş diye onda onunla beraber çıksın diye o e, akşam sünnetini uzatmayın, geciktirmeyin, hemen kılın farzdan sonra. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aleykum bis-salati fîmâ beynel işâeyn fe enneha tezhebu bimülâgâtil nahar.
Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki akşam ile yatsı namazı arasındaki namaza devam edin. Zira o günün beş boş laflarını silip götürür. Yani biz akşam namazıyla yatsı namazının arasında e, tabii o akşam sünneti başka, bu o arada başka namazlar da kılıyoruz. Biz evvabin namazı kılıyoruz. Onu da e, ne kadar günde e, başka lüzumsuz söz, laf edersen onları silip götürür diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aleyke bi rek'ateyl fecr fe enne fihima fadileten. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki sabah namazının sünneti olan iki rekatına devam et. Zira on, onlarda fazilet vardır. Yani o sünnet-i müekkede, o en kuvvetli sünnet-i müekkede olan sabahın sünnetidir. Ona dikkat edin diyor. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aleykum rek'ateyl fecr fe enne fihima ragâib. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki sabah namazının sünneti olan iki rekatına devam edin. Zira onlarda çok sevaplar vardır. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Kâle Allah Teala ya ibne Adem salli li arba'a rek'at min evvel nehar afuk afuk ahirihi ahirehu. Ya ibne Adem salli li arba'a rekat min evvel nehar akfika ahirihi ahirehu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Allah Azze ve Celle'nin hadisi kutsi olarak buyuruyor. Ey Ademoğlu, gündüzün başlangıç saatlerinde benim için dört rekat namaz kıl ki günün sonunda ben sana yetmeyi, yetinmeyi yeteyim buyurmuştur. Allah Azze ve Celle'nin dört rekat edeyim, sabah namazı, iki sünnet, iki farz. Onu başlangıç, günün başlangıcıdır o. O bütün gün Allah sana, seninle beraber sana yardım eder diyor Allah Azze ve Celle. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem men salla salat lem yutimmeha zid aleyhi min sibhatihi hatta tetimmu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki kim bir namaz kılar da namazının tamamlamaz, tamamlamazsa, eksik kılarsa, bırakırsa tamamlanması için ona nafile namazlarından eklenir.
Yani bu e, nafile namazların fazileti işte insan e, eksik namazlar kılmış, yanlış namaz kılmış, kılmamış. Onlar onun yerine oluyor diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Tabi e, kazası olan kaza yapar ama kazasını yapamayan, şey yapamayan onlardan da Allah e, lütfuyla, inayetiyle, merhametiyle onlar da o namazdan yerine sayar. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem men hafada arba'a arba'a rekâtin kabla zuhur ve arba'an ba'daha hurma ala hurma alan nar. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki kim öğlen namazından önce ve sonra dört rekat namaz namaza devam ederse o kimse cehenneme haram kılınır. Yani bu e, ilk zaten herkes e, Allah'a şükür e, Müslümanların çoğu sünnetlere e, bırakmaz. Bazı insanlar sünnete fazla ehemmiyet vermeyen çok insan da var. Onun için yani bu sünnetler insanı cehennemden korur. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor, iki rekat, dört rekat namaz farzdan önce sünnet olarak sünnet-i müekkede. Sonra da e, iki rekat şey olur, nafile şey sünnettir. Ama Allah'a şükür bizim tarikatı olanlar dört rekat. Hem öğlenden sonra dört rekat, hem yatsıdan sonra dört rekat kılınır. İşte Peygamber Efendimizin e, hadisi mucibince onun işaretiyle bunu kılmak e, cehennemden kurtarır insanı. Onu devam etmek lazım. O da zor, zor bir şey değil. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem men reka'a isnetey aşrete rek'aten buniye lehu beytun fil cenneh. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki kim kuşluk namazını on iki rekat kılarsa ona cennette bir ev inşa edilir. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mâ min salâtin mefrûdatin illâ beynehu beyne yedeyhi rek'atan. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki her farz namazdan önce mutlaka iki rekat sünnet vardır.
قال الرسول صلى الله عليه وسلم: من ركع عشر ركعات فيما بين المغرب والعشاء بني له قصر في الجنة. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, kim yatsı ve akşam namazı arasında on iki rekat nafile namaz kılarsa o ona cennette bir köşk inşa edilir. Yani biz altı kılıyoruz, o da şey oluyor yani. Evet, evvabin namazı. قال Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: من صلى في اليوم والليلة اثنتي عشرة ركعة تطوعا بنى الله له بيتا في الجنة. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor, kim bir gündüz ve gecede on iki rekat nafile namaz kılarsa ona Allah ona cennette bir ev inşa eder. Yani nafile dediğimiz şey farzda, yani vakit namazından hariç, mesela kuş, işrak, kuşluk, ondan sonra evvabin, gece namazları kılan on iki Allah rızası için kılan cennete Allah ona bir ev inşa eder. قال Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: من صلى قبل الظهر أربعا كان كعدل رقبة بني إسماعيل. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, kim öğle namazdan önce dört rekat nafile namaz kılarsa Hazreti İsmail'in neslinden bir köleyi azat etmiş gibi sevap kazanır. Yani bu sünnetler öyle kolay değil. Yani onun ecri sevabı çok büyük. Yani İsmail Aleyhisselam'ın yani neslinden bir köleyi azat etmek, başka kölelere azat etmek yüz tane köleden daha fazla sevap var onun. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: Men sallâ kabla zuhur arba'an gufira lehu zunubuhu yevm zunubuhu yevmuhu zalik. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, kim öğle namazından önce dört rekat nafile namaz kılan kişinin o günkü küçük günahları bağışlanır. Yani sabah şey, öğlen namazı ya herhangi bir, ama bu daha şey olarak sünnet müekkede, onun o şimdiki kıldığımız gibi öğlen namazı önce ne kadar e, günahımız varsa Allah'a şükür onu bize e, af mağfiret etmiş olur Allah Azze ve Celle. قال Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: "Men salla kabla zuhur asr arba'an harramahu alen nar." Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor, kim ikindi namazdan önce dört rekat nafile namaz kılarsa Allah onun bedenini ateşe haram et kılar. Yani o ateş ona değmez, yani cehenneme girmez.
Hakikaten bu sünnetler, nafileler hafife alınacak şey değil. Çok kıymetli şey. Çünkü insanlar hiç lüzumsuz şeye kıymet veriyor. Hak, hak mücevher olan şeyleri ihmal ediyor. قال Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: "Men salla ba'del mağrib rek'ateyn qabla en yetekellem kutibata fi kutibata fi fi illiyin." Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki kim akşam namazdan sonra kimseyle konuşmadan önce iki rekat namaz kılarsa bu iki rekat illiyun da yazılır. Yani en yüksek mertebelerde o yerde yazılmış olur. Onun makbul olarak Allah indinde ecr sevabı hadsiz hesabısız olur. Yani bu sünnetler e, e, tarik ehlinde, ehl-i sünnet ve cemaatta gayet mühimdir. Başka e, kılmayanlar isterse kılsın, isterse kılmasın. Allah Azze ve Celle herkese e, rahmeti kapılarını açmış, e, buyurun alın diye. E, onlar da ister alsın, ister almasın. Sen onlara bakma. Yok ben şu memlekette kılıyorlar, şunda kılmıyor. Biz gittik orada gördük, e, en kutsal yerde Kabe'de kılmıyorlar, etmiyorlar. Sen kimseye bakma, sen kendine bak. Allah affetsin hepimizi. Sadaka Resulullah fi makale ve kema kal. Ziyadet Eşraf-ı Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ve ashab-ı kiram ve ila arvah cemil enbiya vel murselin khudama şera'im el arvah emmet arba'a ve ila arvah meşayikhina fi tariqatin nakşibendiyye aliyye khassaten imam tariqat el gavs el khaliqa Khaca Bahauddin Muhammed Veysel Bukhari Seyyidina Abdülhalik el-Rızvani Mevlana Şeyh Şerafeddin Dağıstani Mevlana Şeyh Abdullah Faiz Dağıstani Mevlana Şeyh Muhammed Nazım Abdül Hakkani ve sair saadat ve sıddıkîn ve men hafazat ve civarı Hüseyin Hafız Efendi ve Rafaka Hacı Mustafa Turabi cümlemizi geçmişler ruhları için, şehit şuhaların ruhları için. Allah Teala Fatiha.